Efendim?
Ya sen ne biçim adamsın? Sana bütün gün mesajlar attım dönmedin. Aradım açmadın. İnsan bir geri döner ya. Hiç olmazsa nezaketen.
Ya Sinem, bak bunu sana daha önce de söyledim. Israr etmenin bir faydası yok. Bu ilişki bitti. Anlamıyor musun? Tamam. Tamam, çok güzel bitmemiş olabilir. Birbirimizi kırmış olabiliriz. Daha kibar olabilirdik ama bitti. Ve ben eski defterleri açmak istemiyorum.
Ben istiyorum ama. Çok saçma geliyor bana bu olanlar.
Bana da her şey çok saçma. Benim bütün hayatım saçma biliyor musun? Onun için de bir daha beni aramamanı istiyorum.
Sinan beni bir dinle bak lütfen.
Hoşça kal.